Evet gençler, geldik nereye? Sayfa 293'e hemen başlıyoruz. Ne var burada? Dış açı var. Adından belli, açı nerede oluşacak? Dışarıda. Bir dış açı gördüğü yerlerin farklarının yarısı kadar. Hatırla, içte oluştuğunda toplamın yarısıydı. Dışarıda oluştuğunda farkın yarısı. Aslında zor bir şey değil. Bunlar hep çevre açının versiyonları. Şöyle anlatayım. Mesela buradan bir mavi seçtik. Bak şimdi. Şunu birleştirdim. B'yi gören çevre açıdan burası B bölü 2 olur. A'yı gören çevre açıdan burası A bölü 2 olur. İki iç bir dıştan şu ikisinin toplamı bana A bölü 2'yi vermeli. Ben X'e B bölü 2 ekledim. A bölü 2 geldi. Buradan X kaç oldu? A eksi B bölü 2 oldu. Yani bir dış açı gördüğü yayların farklarının yarısı kadarmış. Bir ses geldiyse reklamdır o. Şimdi şuradan devam edelim. Böyle olduğunda da değişen bir şey var mı? Yok. Yani kolun teğet olması özelliği kullanımı değiştirmeyecek. Açı dışarıda gördüğü yayların farklarının yarısı kadar. Ama iki kol teğet ise hikaye değişir. Nasıl değişecek? Şöyle değişecek. Yani değişecek derken daha pratik bir genelleme üretebiliyoruz. Yoksa kural aynı. Yani buradaki dış açım yine gördüğü yayların farklarının yarısı. X buradan A eksi B bölü 2. Ama şunu biliyoruz. A artı B kaçtı? 100 olur mu 180? 360'tı. Bunu yerine yazarsak şöyle bir olay çıkar. Buradaki teğet açının, biz buna teğet diyeceğiz. Kolları teğet çünkü. Buradaki teğet açının gördüğü yayla toplamı bize 180'i verecek. Yani bu yay ölçüsüyle x'i topladığımızda, teğet açıyı topladığımızda bu toplamın bize 180 verdiğini söyleyebiliyoruz. Burada da zaten gösterilmiş durumda. Başlayalım. Neredeyiz? Buradayız. Soru 1. Açımız dışarıda, gördüğü yaylar farklarının yarısından gideceğiz. Yayları bulmam gerekiyor. Dikkat et, 80 var, 100 var, 130 var. Topladım. 180, 310. Geriye kaç kaldı? 50 kaldı. X hangi yayları görüyor? Dikkat et. X'in gördüğü yaylar 50 ve 130. Gördüğü yayların farklarının yarısını alacağız. 130, 50 çıkart. 80. Yarısından kaç geldi? 40 geldi diyebiliyoruz. Geçtik. İki tane merkezi açım var. Bir tane dış açım var. Tek tek kullanalım. 100 merkezi açı olduğu için yay 100 oldu. 30 merkezde olduğu için yay 100 oldu. X nerede dikkat et? Dışarıda. Dolayısıyla gördüğü yayların farklarının yarısını kullanacağım. Gördüğü yaylar bunlar. Farkın yarısından gideceğiz. 100 ve 30'u görmüş. Farkın yarısını alırsam X kaç olacaktır? 35 olacaktır. 50 çevre açı, 20 çevre açı, X dış açı. Tek tek kullanalım. Çevre açıdan gidersem gördüğü yay 2 katı 100 olmalı. Çevre açıdan gidiyorum, gördüğü yay 2 katı 40 olmalı. Peki X ne açı burada? Nerede oluşmuş? Dikkat et, dışarıda. Dışarıda oluştuğu için gördüğü yayların farklarının yarısından gideceğiz.
X'in kollarına dikkat edin. Dışarıda 100'ü, içeride 40 oluşturmuş. Oluşturduğu yayların farklarının yarısı. Kaç yaptı? 40, 60, 30. Geldik hemen dördüncü soruya. 4'te ne varmış? Bu varmış. Evet. Şimdi burada 80'e dikkat. Şimdi ben burada dış açıyı kullanabilirim ama daha pratik gidebiliyorum. Niye? Şundan dolayı. 80'e baktığımızda 80'in her iki kolda teğet. Kollar teğet olduğunda ben buna bir isim verebiliyorum. Bu neydi? Kollar teğet olduğunda teğet açıydı. Ve teğet açının gördüğü yayla toplamı 180 olmalıydı. 180'in 80'ini kullandım. Buraya ne kaldı? 100. Peki x ne açı? Çevre açı. Dolayısıyla gördüğü yayın yarısı kadar olmalı. 100'ü gören çevre açı kaç olacaktır? 50 olacaktır diyebiliyoruz. 125 çevre açı olduğu için gördüğü yay 2 katı 250 olur. 360'ın 250'sini kullandım. Geriye kaç kaldı? 110 kaldı. Bu yay 110 kırmızı. Arkadaşım dikkat et, yine üsttekiyle aynı. X'in kolları teğet. Ben burada X'in bir teğet açı olduğunu söyleyebilirim. Teğet açının gördüğü yayla toplamı 180'di. 180'in 110'unu kullandık. Geriye kaç kaldı? 70 kaldı diyebiliyoruz. Bunu farklı yollardan da çözebiliriz ama şuradan gidelim. Hatırlayanlar vardır. Uzunlukta vermiştik. Teğetlerin geldiği nokta ile merkezi birleştirdiğimizde dikkat et, teğetlerin geldiği nokta D. Teğetlerin geldiği nokta ile merkezi birleştiriyorsak oluşan doğru açıortay doğrusuydu. Aynı hikaye sağ tarafta var mı? Var. Teğetlerin geldiği nokta ile merkezi birleştirdim. Bir açıortay doğrusu elde ettim. Tamam. Şimdi 80 var. Bütünlerinden 100. Geriye kaldı 50. 50. 70 var. Geriye kaldı 110. 110 açıortayı 55. 55. 55 var. 50 var. X var. Üçgenden gidiyoruz. Toplamları 180 olmalı. 50, 55 ve X 180'i verecek. Çok çirkin yazdım. Şurası kaç yaptı? 105. 105'i karşıya atarsam X'im kaç gelecek? 75 diyelim ve bu testi de bitirelim. Diğer testte görüşürüz.